Bende. Hop. Ay, olmadı. Sen yap. Sıra sende. Bir, iki, üç. Hop. Ay, basket. Aferin sana. Çak. Ay. Şimdi sıra bende. Sıra bende, bir bana. Hadi sayalım, sayalım beraber. Bir, iki, üç. Hop. Aley. Bana alkış. Aley. Hadi sıra sende. Hadi sayalım. Bir, iki, üç. Hop. Aley. Aferin sana. Şimdi sıra bende. Ver bana. Çak bir tane. Aley. Aferin sana. Hadi bakalım. Sıra bende. Bir, iki, üç. Hop. Olmadı. Sıra sende. Gel bakalım. Bir, iki, üç. Hop. Ay. At, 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 at. Ay. Olmadı. Olmadı. Sıra bende. Ver bakalım. Hadi yere vuralım böyle. Bir, iki, üç. Hop. Oley. Çak, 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 çak. Çak, aferin sana. Sıra sende. Al bakalım. Bir, iki, üç. Hop. Basket. Aferin sana. Çak, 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 çak. Aferin sana. Getir, sıra bende. Ver, sıra bende. Aferin sana. Bir, iki, üç. Hop. Oley. Çak, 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 çak. Oley, aferin sana. Şimdi sıra sende. Tut sen. Sıra sende. Bir, iki, üç. Hop. Oley. Gel. Aferin sana. Git getir, sıra bende. Sıra bende. Aferin sana. Hadi başlıyoruz. Bir, iki, üç. Hop. Oley. Çak, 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 çak. Aferin sana. Şimdi sıra sende. Gel bakalım. Bir, iki, üç. Hop. Oley. Aferin sana. Çak, çak, çak. Aferin sana. Ver topu bana ver. Sıra bende. Evet. Bir, iki, üç. Hop. Bak, bak, bak. Hop. Oley. Çak, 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 çak. Aferin sana. Şimdi